Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını öğrenci, akademik ve idari personelle ailelerinden oluşan yaklaşık 10.000 kişinin katıldığı Fener Alayı'yla kutladı. Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı dolayısıyla günlerdir çeşitli etkinliklerin gerçekleştirildiği üniversitemizde rektörlüğümüz tarafından Fener Alayı düzenlendi. Beşevler 10. yıl yerleşkemizde toplanan öğrenci, akademik ve idari personelimizle ailelerinden oluşan yaklaşık 10.000 kişi Türk bayrakları ve fenerler eşliğinde rektörlük önünden yürüyüşe geçti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve üniversite yönetiminin en önde yer aldığı kortej, marşlar söyleyerek Güneş Meydanı'na kadar yürüdü. Burada coşku doruğa çıkarken binlerce Ankara Üniversiteli saygı duruşunun ardından hep bir ağızdan gür bir sesle İstiklal Marşı'nı okudu. Daha sonra Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin kuruluş günlerinin anlatıldığı kısa film izlendi. Rektör Ünüvar coşkulu kalabalığa yönelik konuşmasına nice yüzyıllara erişmek dileğiyle Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun sözleriyle başladı. Ankara Üniversitesi'nin kuruluş talimatı Cumhuriyet döneminde bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından verilmiş, Atatürk'ün yadigarı bir üniversite olduğunu ifade eden Ünüvar, ecdadın kan vererek, can vererek kurtardığı ülkeyi bilimle, sanatla, teknolojiyle, ter dökerek, çalışarak, daha çok üreterek daha ileriye götüreceklerinin sözünü verdi.
Ankara Üniversitesi bugün Türk yüksek öğretiminin en güçlü aktörlerinden birisi olarak 86 bin öğrencisi, 8 bin idari personeli, 4 bin akademik personeliyle beraber 100 bine yaklaşan bir eğitim ordusu olarak üreten, bilimde, sanatta, teknolojide, eğitimde öncü, önder bir eğitim kuruluşudur. Biz sizlerle bu ülkeyi daha da ileriye götüreceğiz. Biz sonuna kadar ilelebet bu ülkenin payidar olması için bayrağımızın en yukarıda, vatanımızın en ileride, ülkemizin dünyanın en üstünde olması için çalışacağız, gayret edeceğiz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Yolunuz açık olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Rektör Ünüvar ve Ankara Üniversiteliler daha sonra hep birlikte Memleketim, Samanyolu ve Hayat Bayram Olsa şarkılarını seslendirdi.
Ankara Üniversiteliler programın ilerleyen saatlerinde bando takımı eşliğinde marşlar söyleyerek 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, akademik ve idari personelimiz Fener Alayı'nın ardından Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz ev sahipliğinde Farabi Salonu fuayesinde düzenlenen Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda bir araya geldi.